Galatasaray'da şampiyonluk mücadelesi devam ederken, gelecek sezonun kadro planlamasında sürpriz bir gelişme yaşandı. Sezon başında Avrupa'ya transfer olan tecrübeli futbolcu, istediği performansı sergileyemedi ve sezon sonunda sarı-kırmızılı ekibe geri dönmeye hazırlanıyor. Serie A'da bekleneni veremedi. Galatasaray'dan on milyon euro satın alma opsiyonuyla İtalya'ya transfer olan Victor Nelsson, İtalya'da beklentileri karşılayamadı. Venezia maçında otuz iki dakika, Parma maçında ise kırk beş dakika sahada kalan Danimarkalı oyuncu, Monza ve Como maçlarında ise yedek kulübesinden çıkamadı. İtalya'da forma şansı bulamadı. Çizme ekibinde düzenli oynayamayan Victor Nelsson, teknik direktörün planlarında geriye düştü. Galatasaray'da şampiyonluk yaşamış ve savunmanın bel kemiği olmuş bir oyuncu olmasına rağmen, Roma'da bekleneni veremedi. İtalyan ekibinin satın alma opsiyonunu kullanmayı düşünmediği öğrenirken, Danimarkalı oyuncunun sezon sonunda Galatasaray'a geri döneceği netlik kazandı. Okan Buruk'un planları değişebilir. Süper Lig ve Avrupa'da alınan kötü sonuçlar nedeniyle eleştiri oklarının hedefi haline gelen Okan Buruk, gelecek sezon kadro yapılanması konusunda radikal kararlar alabilir. Nelsson'un dönüşüyle birlikte savunma hattında yeni bir yapılanma süreci başlayabilir. Galatasaray yönetimi, deneyimli savunmacıyı takımda tutup tutmama konusunda bir değerlendirme yapacak. Nelsson'un dönüşüyle kadrodaki mevcut stoperlerin durumu ve transfer planları da yeniden şekillenecek.